8 ay önce bir tane video paylaşmıştım. 8 ay önce paylaştığım videoda Jackie ile beraber eğitim alanında yapabileceğiniz en yüksek hasarı göstermiştim size. Ve bu en yüksek hasar aslında en yüksek değilmiş. Yeni rekor kırıldı arkadaşlar. Ve Brawl Stars'ın 60 günlük etkinlik takvimi de paylaşıldı. Ücretsiz bir sürü ödül alabileceğiniz şeyler var. Bunlara bakacağız. 60 gün boyunca Brawl Stars'a girip Brawl Stars'tan bir sürü ödül alabilirsiniz ve Mayıs ayına kadar oluyor galiba. Şu an Mart ayındayız. Nisan, Mayıs 2 ay boyunca ücretsiz ödül alabileceğiniz şeyleri göstereceğim. Oyundaki birkaç tane detay var. Onlar gerçekten çok ilginç. Bunları da dün fark ettik, sizlerle birlikte bunları da göstereceğim. Kısacası güzel bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Ben Lord Enzel bu arada. Kanalın profil fotoğrafını değiştirdim falan. Öyle bir şey yaptım. Sen yine de like at kanka. Dünkü video gerçekten güzel beğeni sayısı geldi. Uzun süredir güzel beğeni sayısı gelmiyor. Dünkü videoda birazcık beğeni dilenince nasıl atmışsınız? Gerçekten bu videoda 3000 atarsanız çok güzel olur. Birazcık dilenmem gerekiyor galiba. Siz ben dünkü gibi dilenmişim yapın. Buna da bir 3000 beğeni atın, çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi benim 62.000 hasar vurduğum videoyu çoğu kişi hatırlıyor olabilir. Zaten güzel izlendi. Türkiye'de o kadar kötü izlenmedi. 45.000 falan izlendi. Benim yan kanalda olan bir tane video. Yoğurt Enzel'de olan bir tane video. O videoda Jackie ile beraber vuruyordunuz o hasarı. Jackie ile beraber bütün robotları kendinize toplayarak hepsine tek vuruşta vuruş yapabiliyordunuz arkadaşlar. Öncelikle bunu göstereceğim. Bakın bu eğitim alanında aslında bir sürü deneyler yapabilirsiniz. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Hızlı bir şekilde bu Jackie ile beraber ne yaptığımı göstereyim size. Siz anlamış olursunuz hızlı bir şekilde, yani mantık olarak anlamış olursunuz. Şuradan hemen ultinizi kasın. Ultiyi biraz önce boşa attım. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani sen like at kanka o sırada. Smash that like button, yani like butonuna bas. Şimdi şurada bütün şeyleri çekiyorsunuz. Bütün robotları çekiyorsunuz. Tamam mı? Çektiniz böyle. Sonra bu robotların hepsini çeke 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 hepsini aşağı doğru topluyorsunuz. Hepsini bir noktaya doğru topladıktan sonra Jacky'nin bir tane aksesuarı var. Bunların hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Bir daha çekeceğiz şunları şöyle. Bir de şunları şöyle çekiyorsunuz. Bunların hepsini çeke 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 bakın. Saniye başına hasar normal vuruşunuzda 2480 ve hipere basıp vurursanız üstüne bir de eşya olarak 125 hasar arttırmanız olursa burada 52.000 hasar vurdum ben. Önceden rekor 62.000'di. Jack'in rekoru 62.000'di arkadaşlar. 62.000 rekoru çıkmış. Mandy ile beraber bu rekoru 105.000'e kadar çıkartabilirsiniz. Doğru şartlar altında yaparsanız 110.000 olma ihtimali bile var. Bakın bu rekoru size göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Buradan eşya olarak bu %15 hasarı alıyorsunuz. Yıldız gücü olarak ne aldığınız önemli değil. Mandy'nin yıldız güçleri ikisi de aynı genel olarak. Ama şu eşya bizim için çok önemli. Buradan deneye basıp eğitim alanına gidin ve bu rekorun üstüne çıkabilen varsa gerçekten helal olsun. Abi üstüne çıktım falan diyorsanız diyebilirsiniz ama bunu kanıtlayın bana bir şekilde. Tabii ki üstüne çıkabilirsiniz. Üstüne çıkmakta hiçbir şey yok, sıkıntı yok. İlk önce yapmanız gereken şey Mandy ile beraber eşyayı aktifleştirmek için birazcık canının azalmasını sağlamak. O yüzden burada birazcık hasar yiyeceksiniz arkadaşlar. Bakın ben burada canım birazcık düşecek ve Mandy'nin şekli rengi mora dönüşecek. Mandy mora dönüştüğü anda 1200'e kadar canım indirsin böyle, yeterli. Tamam öleceğiz. Tamam şimdi vura vura gidiyorsunuz. Vura vura gitmeniz lazım ki canınız tekrar dolmasın arkadaşlar. Vura vura gitmeniz lazım. Tam buraya geliyorsunuz. Bir tane daha vurun şöyle. Buradan ipere basıyorsunuz. Şöyle ayarlıyorsunuz. Vuruyorsunuz ve saniye başına hasar 112.000 oldu. Ben Ben 105.000 sanıyordum. 112.000 hasar vurduk gördüğünüz gibi. Saniye başına hasar rekorunu 112.000'e kadar çıkarttık. Bunu doğru şartlar altında yaparsanız büyük ihtimalle bir tane daha robotu fazladan vurabilirsiniz. 112.000 artı Mandy'nin son bir vuruşuyla beraber, hiperle beraber birazcık daha vurup 118.000, belki 120.000 bile yapabilirsiniz. Burada deneyerek ben buradan vuruyorum mesela. Mandy ile beraber buradan vuruyorum. Siz farklı yerlerden vurabilirsiniz. Şuradan vurabilirsiniz. Bir sürü seçeneğiniz var. Ve bunu ben bir karakterle daha denedim arkadaşlar. Bunu bayağı bir denedim ben bunu. Bunun en fazla ne kadarı maksimum olabilir diye. Mesela buradan Mr. P'nin taretini attınız. Tamam, Mr. P'nin taretiyle beraber şuradan durmadan taret çıkarttınız. Bu taretler durmadan birisine vurdukça sizin saniye başına hasarınız artıyor. Bakın durmadan taret çıkartmanız gerekiyor. Ve bunu en son buradaki taretlerin hepsi birleşip birleşip buna bir koyunca 112.000 hasarın üstünde vurmanız teknik olarak mümkün. Ama ne mümkün değil çünkü burada sınır var arkadaşlar. Burada bir tane sıra var. Bakın 3000'e kadar çıkarttı. Burada aksesuara basa basa robot çıkartarak daha fazla vurabilirsiniz. Buradaki teknik olarak mümkün olmayan şey, burada eğitim alanında bir tane süre sınırlaması var. 10 dakikası sonra size eğitim alanından atıyor. O yüzden bunu büyük ihtimalle Mandy dışında ve Jackie dışında bir karakterle yapamazsınız. Mr. P ile nasıl yaparsınız bilmiyorum. Bir sürü robot çıkartmanız lazım. Aynı anda bir sürü robot. Belki Amber'la da olabilir. Bunu lütfen deneyin arkadaşlar. Merak ediyorum bunun sonuçlarını. Sizlerden bunu istiyorum. Diğer bir olayımız detaylarla ilgili olacak. Ben bunu dün Dostluk Savaşı açmıştım canlı yayında. Uzun süredir canlı yayın açmıyordum. Dostluk Savaşı'nda gördüm arkadaşlar. Bakın hesaplaşma haritalarına girdiniz. Kafatası Deresi oynamak istiyorsunuz. Çok sevdiğiniz harita, tamam mı? Kafatası Deresi'ne aşıksınız diyelim. Buradan gidiyorsunuz. Mesela hızlı bir karakter alalım. Bu Kafatası Deresi'nde aslında fark etmediğiniz bir şey var bak. Bir tane de bot koyalım karşımıza. Şu botları kapatayım. Tamam, bir tane de bot koyduk. Hazıra basalım. Oyuna girelim. Kafatası Deresi haritasında değişen bir şey göstereceğim size. Bak direkt görmüş olmanız lazım. Şu an anlamış olmanız lazım. Bot bir tik geldi Allah'tan karşıya. Hızlı bir şekilde ortaya girip size bunu göstereceğim. Aynı zamanda bütün haritalarda neredeyse çok büyük değişiklikler var arkadaşlar. Normalde Kafatası Deresi haritasında şuradaki duvar kırık değil arkadaşlar. Buradaki duvardan biliyorsunuz ortasına giriş yolları sadece şurası ve şurasıydı. O yüzden bu duvarı da kırmışlar. Buradan artık ortaya girebilirsiniz. Bu ilk değişiklik. İkinci değişiklik de şuradaki duvar. Bakın şurada da duvar olması gerekiyor normalde. Ve şu üçünün duvarsız almanız gerekiyor. Yani duvarın olduğu şekilde almanız gerekiyor. Tam olarak şurada bir tane duvar olması gerekiyor. Hatırlayanlar vardır. Gidin eski gameplay. Ne eskisi lan? Bir hafta önce kadar böyleydi. Ben bunu yeni fark ettim. Bu harita değişmiş. Bunu kenara yazın, tamam mı? Bu değişmiş. Üstüne buradan Kaya Savaşı değişmiş. Kaya Savaşı nasıl değişmiş diye soracaksınız. Enzel abi sen bize yalan söylüyorsun. Kaya Savaşı değişmedi falan diyebilirsiniz. Haklısın. Kesinlikle Kaya Savaşı'nın değişmediği gerçekten çok bariz şeyler var burada. Ama bak Kaya Savaşı normalde orada çalı vardır. Direkt bunu gördün zaten. Haritanın dört bir tarafında bu iki tane kutunun olduğu yerde şurası çalıdır arkadaşlar. Bakın şurada çalı koyarlar. Oradaki çalıyı kaldırmışlar. Yani çalıda saklanıp kutuları alamıyorsunuz. Aynı şey haritanın dört bir yanına geçerli arkadaşlar. Bir tane de şurada var o çalı, siz de biliyorsunuz. Tam olarak şöyle gidelim hatta. Şuradan aynı çalı var. Bakın tam olarak buradan aynı çalı var. Burada da aslında tam olarak haritanın dört bir köşesinde olduğu gibi. Çalıda mesela Leon'la saklandın, Mortis'le saklandın. Birden birisi kutu almaya başladı. Ona vuramıyorsun. Böyle bir dezavantaj olmuş aslında bu. Bir yandan da avantaj gibi şeyler olmuş. Benim bildiğim şimdilik bu iki harita değişmiş. Diğerlerine baktım. Diğerlerine pek bir şey bulamadım. Pek bir değişiklik bulamadım. Küçük değişiklikler olabilir. Zaten bunları görmesi çok zor. Bunları görmesi zor olduğu için bunları görmüş Görmemiş olabilirsiniz. O yüzden gördüyseniz abi şu haritada şurada şu vardı, artık onun yerine şurada şu var diyerek yorumlarda belirtebilirsiniz. 60 günlük Brawl Stars eğitim takviminden bahsediyorum size. Bakın bundan bahsediyorum tam olarak ve buradaki arkadaş bunların tabii ki bir özetini çıkartmış buradan. Chosen'a teşekkürler. Chosen'ın kendisi oldu arkadaşlar bu. Buradan 27 Mart'ta Lumi'nin erken erişimde insanlara sunulacağını, yani parayla satılacağını anlayabiliyorsunuz. 30 Mart'ta Uno etkinliği geliyor. Uno'nun bildiğiniz bir etkinliği var. İşbirliği yaptı Brawl Stars'tan onu. Nisan ayına geçerseniz Nisan 1'de Nisan 1 kostümleri gelecek. Ve şu an hatta oyunda var diye biliyorum ama alamıyorsunuz. Nisan 1'de gelecek arkadaşlar bu. Nisan 19'da Brawl Talk 1 dakika. Minecraft filmi Nisan'ın kaçında çıkıyor? Hemen buna bakmam lazım. Minecraft filmi 4 Nisan 2025'te çıkıyor. Filmden 2 hafta sonra Brawl Talk geliyor. Acaba şey mi gelecek? Hani Minecraft işbirliği mi gelecek 4 Nisan'da? Bunu çoğu kişi düşündü. Aksine bir tane de Marvel filmi var sanırım. Marvel filmi de çıkabilirmiş. Bir tane de şöyle bir film var. Marvel'ın filmi olması <laughs> gerekiyor sanırım. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Çok cahilim Marvel filmleri konusunda. 2 Mayıs'ta da bu çıkıyor. Yani mantık olarak oyuna Minecraft etkinliği veya Marvel filmi gelebilir. Yani Marvel'la alakalı bir şey gelebilir. Süper kahramanlar gelebilir. İki seçenek var arkadaşlar zaten. Buradan bakarsınız Nisan'ın 3'ünde de 6 tane son kalan hiperşarj eklenecek. Buradaki hiperşarjları da görebiliyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Grom hiperşarj, Chester hiperşarj, Buster hiperşarj, Maggie hiperşarj, Dolly hiperşarj ve Semi hiperşarj gelecekmiş arkadaşlar. Burada yazan hiperşarjlarda. Son kalan 6 hiperşarja gelecek. Nisan'ın 12'sinde Retropolis etkinliği gelecek. Retropolis triosu var oyunda biliyorsunuz. Bu trioda da Bibi var, Bull var, bir de Crow var. Bu trioya özel bir etkinlik getirecekler. Ve Nisan'ın 17'sinde herkesin ücretsiz alabileceği ve ikonun fotoğrafının garanti olarak bu olmayacağı, bu sadece görsel, bu sadece varsayılan bir ikon arkadaşlar. Böyle bir buna benzer bir ikon gelmeyebilir tamamen ya da buna benzer bir şey de gelebilir. Oyunda şu an gizli dosyalarda bir tane ikon varmış. Sizin profil resmi yapabileceğiniz bir şey varmış. Nisan 17'sinde bunu ücretsiz olarak alacaksınız. Nisan 19'unda Brawl Talk çıkacakmış. Nisan 19'da Brawl Talk çıkmasının en büyük olayı büyük ihtimalle bir işbirliği olacak arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars Nisan'da bir işbirliği yapacağız diyordu. Aşağı doğru kaydırırsanız burada şeyleri açıklıyor. Lumi'nin erken erişimlerini açıklıyor. Finx'in erken erişim paketi 20 dolara sunulmuştu ve Finx'in erken erişim paketinde Jurassic Fink kostümünü alıyordunuz. 80 elmas alıyordunuz. 5000 altın alıyordunuz. Burada aldığınız şeyleri siz de görüyorsunuz zaten. Lumi'nin buradaki paketi de büyük ihtimalle aynı olur diyor. Çünkü ikisi de gizemli karakter diyor. Çok mantıklı. Bunları alabilirsiniz. Belki 800 liraya falan denk gelecek sanırım. Ve aşağı doğru kaydırırsanız Mart'ın 30'unda Uno etkinliği geliyor arkadaşlar. Mart'ın 30'unda o gelecek Uno etkinliğinde Chester'a Uno kostümü gelecek. Bir etkinliğinde açılış ekranını bile göstermiş adam. Bunları sanırım herkese göstermek serbest. Bunları sanırım Supercell kreatörler gösterdi. Burada açılış ekranı görüyorsunuz. Burada birkaç tane kozmetik gelmiş arkadaşlar. Bunlar oyunun açılış ekranı olacak. Uzun bir süre boyunca bir etkinliğiyle beraber. Ve burada aşağıda en önemli şey şu arkadaşlar. İkon. Bakın burada bir tane yumurta var. Yumurta burada bildiğiniz mikrodalganın içinde. Mikrodalganın içinde olmasının nedenini bilmiyorum. Yani bir olayı olması lazım burada mikrodalganın içinde yumurta olması.
Belki yumurta kostümleriyle alakalı olabilir ya da herhangi bir filmle alakalı olabilir. Yumurta ile alakalı ne film var? Nisan 17'de bu geliyor. Nisan 19'da Brawl Talk geldiğine göre bunu bir düşünün arkadaşlar. Burada bir şey olabilir hani bir. Burada bir hani çılgınlık olabilir, hınzırlık olabilir. Burada bu ikonun bize verilmesinin bir nedeni olabilir. Bunu lütfen bakın. Yalvarıyorum size. Şu an çok şaşırtıcı bir şeye bakıyorum. Burada bir tane Byron var. Byron 11 kill almış. 240 bin hasar vermiş. Takım arkadaşlar hasar vermemiş ve bunu dostluk savaşında yapmış olduğunu düşünebilirsiniz. Ama o dostluk savaşında da yapılmamış bu. Bildiğiniz normal maçta takım arkadaşları hiç oynamamış, bir tek Byron oynamış. Hatta karşı takım bile Byron'ı likelamış. Yani Byron harbi oynamış. Bu maçı Byron taşımış neredeyse. Hani kupayı kaybeden kişinin Byron olmaması gerekiyordu burada. Diğerlerinin kaybetmesi gerekiyordu. İlginç bir maç olmuş bu da. Oli'nin pantolonu animasyonda farklı renk olarak. Oğlum siz bana bunu kesin detay olarak attınız. Ben görmedim lan. Animasyonda rengi bu şekilde. Oyunda rengi nasıl? Animasyonda böyle, oyunda da birazcık koyu renkli getirmişler. Bunu nasıl görmediniz oğlum? Detaycılar neredesiniz? Gerçekten kafayı yemiş bir sürü detaycı vardı oyunda. Bir sürü değişikliği gösteriyordu. Şunu nasıl görmediniz bak. Adamın her şeyi aynı. Ceketi aynı. Bütün her şeyinin kıyafetinin giyimi aynı. Bir tek şey değişik. Bunu kesin göndermişsinizdir. Ben görmedim. Ya benim eşekliğim arkadaşlar. O yüzden like butonuna basın. Like'a ihtiyacım var. Brawl Stars'ta hesaplaşmada takım olan kişilerden bıkmış bir arkadaşın burada bir hikayesini göreceksiniz arkadaşlar. Neden ban sebebi değil diyor. Neden ban sebebi değil? 4 kişi takım olmuşlar. Hank burada köşeye sıkmış. Çarpı işareti atıyor. Haklı. Yukarıda da oğlum yani ban sebebi olması lazım. Burada Türk mü var lan? Ayaz mı var orada? Yok. Oğlum atmayın lan onları. Atmayın oğlum. Adam tek başına savaşmış sizlerle. Niye atıyorsunuz adamla? Ne uğraşıyorsunuz? Adamın bir suçu var mı? Adam ne güzel oynamış sizlerle aga. Her neyse ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir Brawl Stars videosunda görüşürüz umarım. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir de like atın. Smash that like button. Like butonuna basın.